Yemin ederim hayatımda hiç uyuşturucu kullanmadım.
Bu ne ya şimdi? Nasıl yalan bu böyle? Yakışıyor mu hiç? Hiç aile terbiyesi almadınız siz ya. Biz de bir taraflarımızdan uydurmuyoruz yani. Bu işin delilleri var, bir şeyleri var. Biz de topluyoruz, ediyoruz. Sen geç onları da şimdi anlat bakalım. Ne işi vardı senin parmak izinin Hülya'nın zulasında? He? Haberin yok diyeceksin herhalde, değil mi? Konuşsana!
Ben
Güzel. Başlamak da bitirmenin yarısıdır değil mi? Devam.
Hülya ile kalırken eşyalarını karıştırıyordum. O sırada buldum. Hemen yerine koydum.
Ha canım benim, ben de yedim.
Yemin ederim doğru söylüyorum.
Kızım yemin edince oluyor mu bu işler? Ha? Saçmalamasana, ne kadar saçma. Mesela ben şimdi yemin ediyorum bak. Ben çok sakin bir insanım, yemin ediyorum. Deyince ben sakin mi oluyorum? Hayır olmuyorum yani. Ben gayet de sinirleniyorum. Ben de bayağı sinirleniyorum. E şalterler atıyor anlayacağın.
Onu benim öldürdüğümü düşünmenizden korktum.
E şimdi düşünüyorum zaten. Ama bana yardımcı olursan belki ben de sana yardımcı olacağım.
Ben
Evet. Devam et. Devam et. Acımayacak hiç. Güzel güzel gidelim böyle.
Alptekin'e aşıktım.
Tamam şimdi anlaşmaya başladık. Evet.
Hülya ise hem onu hem de Meriç'i idare ediyordu.
Evet, bir yere gidecek mi bu mevzu?
Ama Alptekin'in olduğunu inkar ediyordu. Ben de bir açığını arıyordum. Defterlerine yazdığı bir not, bir şey. O sırada dolabın arkasında esrarı bulunca çaktım durumu.
Ben niye çakamadım?
Alptekin torbacıdır.
İyi de bu ilişkiler olduğunu göstermez ki. Ama ben gene de sana bir iyilik yapacağım. Gerçeği söyleyeceğim. Gerçekten de bir ilişkileri varmış. Hatta bir iyilik daha yapacağım. Ben bu senin Alptekin'i içeri tıkacağım. Sonra sen sağ ben selamet. Hadi bakayım.
Evet, başla bakalım anlatmaya. Dökül, sökül.
Ne anlatmamı bekliyorsunuz bilmiyorum ki.
İşte kaldığımız yerden devam edebilirsin. Ya da dur biraz daha öncesinden alalım. Şimdi sen torbacıydın. Hülya'ya malı götürdün. Oradan başlayabilirsin.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok ulan? Nasıl yok? Bu ne lan o zaman? He?
Ne bu?
İşte ben de onu diyorum. Ne bu? Bu bir rapor. Ne demek oluyor bu? Yani Hülya'nın odasında bulunan malla sende bulunan mal birbirini tutuyor demek oluyor.
Nesi acayip bunun? Aynı satıcıdan aynı malı almış olamaz mıyız?
Kim ulan bu torbacı? Kim ulan? Söyle de bulalım, onu getirelim, oturtalım buraya. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Tanımıyorum, öylesine herifin biri işte.
Ulan kim verecek sana bu kadar eşek kadar malı? Hülya'da ne işi var? He? Nereden bulmuş o kadar malı? O da mı torbacı yoksa?
Bunları ben nasıl bileyim komiserim? Bunları Hülya'ya sormanız lazım.
Sen getirdin Hülya'ya o poşeti.
Ya almıştır birisinden.
Kaç paraya aldın lan bu poşeti? Ne kadar ödedin onu söyle.
Hatırlamıyorum. Birkaç kuruş vardı işte cebimde.
Ha, azıcık param var cebimde. Bari onu da sermaye yapayım da ben bu esrarcılık işinde kariyer tavan yapayım mı dedin.
Ben kendim için aldım bu malı.
Sonra da gittin Hülya'ya verdin. O da ucundan tırtıklayınca deliye döndün. Yapacağını yaptın kıza.
Onun haberi bile yok. Nasıl tırtıklayabilir?
Ondan habersiz mi götürdün oraya malı?
Yurtlarda çok müşterim vardı. Yani üstümde taşımak her zaman için tehlikeli. Ben de Hülya'nın odasında tutuyordum malı.
Ne yapıyorsun aşkım?
Hiç. Seni bekliyorum. Hazırsan çıkalım mı?
Tamam.
Bir başkasıyla beraber olduğunu öğrenince de pişman oldum tabii.
Ne yapıp edip malı alman gerekiyordu tabii.
Aslında o geceki asıl amacım buydu. Uyuduğunu düşündüm. Şok oldum. Ama kavga ettiğimizi öğrendiğinizde hemen benden şüpheleneceğinizi düşündüm. Ben de torbayı toplayıp hemen çıktım.
Ha ben de yedim.
Billahi hepsi bu kadar komiserim.
Ulan bana yemin edip durma şimdi, çakacağım ağzının ortasına.
Ben gittiğimde zaten ölmüştü. Ben de malları aldım çıktım. Hepsi bu kadar.
Ne belli ulan? Ne belli oğlum? Belki önce yaptın yapacağını kıza, sonra aldın malları kaçtın çıktın.
Onu ben öldürmedim.
Ama ispatlayamıyorsun.
Esrar halen kullanımı en yaygın olan yasa dışı maddedir. Uluslararası sözleşmeler gereği hükümetlerin Birleşmiş Milletler'e yaptığı bildirimler dikkate alındığında 15 ila 64 yaş aralığındaki dünya nüfusunun yaklaşık %4'ü yani 200 milyon kişi esrar kullanıyor. Esrar üretimi ve kullanımında birkaç yıl öncesine göre ciddi bir değişiklik olmasa da günümüzde daha yüksek oranda etkin madde yani THC içeren bitkilerin yetiştirilmesi, ayrıca THC benzeri etki gösteren sentetik kimyasalların piyasaya sürülmesi yüzünden esrara bağlı psikoz sayısında artış gözleniyor. Satılan iki esrar örneğinin kaynağının aynı olup olmadığını 90'ların sonlarından bu yana DNA analizleriyle belirlemek mümkün. O kadar ki bırakın aynı parti malın parçalarının oluşu, ürünün geldiği coğrafya bile belirlenebiliyor.
Alptekin Küçükkır, uyuşturucu madde kullanma, bulundurma ve delilleri karartma suçlamasıyla 10 ila 12 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor.